İstanbul takımları dışında, belki Tra- Trabzonspor'da eklemek lazım bunu. İstanbul takımları ve Trabzonspor'un dışında hemen hemen her kentin, her şehrin en büyük arzularından bir tanesi. Avrupa platformunda, Avrupa liglerinde, gerek Şampiyonlar Ligi gerek Avrupa Ligi'nde e, temsil hakkı kazanmak, o platformda kendini ifade edebilmek. E, bu özlemi, bu arzuyu Konyaspor geçen sezonki performansıyla giderdi. Bunun büyük bir heyecanı var. Aynı zamanda yarın başlayacak olan gruplara kalmanın da büyük bir avantajıyla, e, avantajını da elde etti. Yarın da gruplarda ilk maçı oynamanın özellikle Shakhtar Donetsk gibi son derece güçlü, sadece ülke futbolu açısından, kendi ülkesinin futbolu açısından güçlü değil, aynı zamanda belki de turnuvanın e, belki favorilerinden bir takım karşısında oynamanın da heyecanına sahibiz. Maça e, doğru bir yürümek gerekirse birkaç cümleyle de e, iki takım arasında önemli farklar var. En en önemli, en önemli büyük fark da büyük bir tecrübe tabii ki. Biz ilk defa böyle bir maç oynayacağız Konyaspor olarak, Konya şehri olarak. Rakibimiz ise bu turnuvanın daha evvelki versiyonu olan UEFA Kupası'nı kazanmış takımlardan bir tanesi. Son yıllarda özellikle bu kupalarda hem Şampiyonlar Ligi hem de Avrupa Kupalarında, e, Avrupa Ligi'nde e, son derece başarılı sonuçlar almış ki oynadığı maçların neredeyse yüzde ellisini kazanan, kazanan veren, kazanma alışkanlığı çok yüksek takımlardan bir tanesi.
Sonrasını şey yapalım. Tercüman
E, tabii ki farklı şeyler de var aramızdaki farkı anlatabilecek, farklı başka e, parametreler de var. Ancak en önemli şey olan biraz evvel söylediğim gibi tecrübe farkı oynanmadan da elde edilmiyor. Ee, daha evvel oynama şansı olmadığı için bundan yoksun olacağız. Ancak yarınla beraber Konya şehri, Konyaspor takımı bu tecrübeyi yavaş yavaş elde etmeye başlayacak ki bunu elde edebileceğimiz, veri toplayabileceğimiz, birikimde olabilecek, bize birikim sağlayabilecek en önemli takımlardan biriyle oynayacağız. Ee, yarınki maçın skor kadar bence en önemli katkısı bize bu olacak. Ee, son derece dişli, son derece kuvvetli bir takımla oynayacağımızı biliyoruz. Ancak e, maçın, oyunun özellikle her tarafını iyi oynayabilen bir takım, Shakhtar takımı e, seyredildiği zaman baskı yaptığınız zaman savunma arkasına oynayabiliyorlar. E, içeriye çekildiğiniz zaman kenarlara gidebiliyorlar ve bunu çok net bir şekilde, çok kolay bir şekilde yapabiliyorlar. Artık refleks haline gelmiş. Ancak öbür taraftan şunu da ilave etmek gerekiyor. İstersen ondan sonra devam et. Şunu da ilave etmek gerekiyor. Evet, son derece saygıdeğer, kuvvetli, son derece güçlü bir takımla oynayacağız. Ancak hiçbir takım mükemmel değil. Ee, doğal olarak zayıflıkları, zayıf yönleri var, zaafları var. Biz de özellikle Türkiye Ligi'nden aktardığımız birikimle, ancak bunu yapabileceğiz tabii şu anda, birikimle Shakhtar'ın e, zaaflarından istifade edebilmek için bütün çabayı göstereceğiz. Bu konudaki en büyük gücümüz de özellikle maçın her dakikasını Büyük bir iradeyle, azim ve iradeyle oynayabilen bir takıma sahip olmamız. Bu Avrupa Ligi'ne ne kadar yetecek yetmeyecek bu başka bir soru ama şu andaki elimizdeki en azından veriler bunu gösteriyor. Bu iradeyle sonuna kadar oynamaya çalışacağız.
Хоть каким-то образом прикрыть отсутствие данного игрока.
Son olarak da e, özellikle yarın akşam sahayı dolduracağını tahmin ettiğim taraftarımızın sonuç kadar aynı zamanda bunun tadını alması, bu, bunun ciddi bir şehir için ve takım için büyük birikim olduğunun farkına vararak tadını alması en büyük dileğim. Bir şölene çevirebilmek yarını, aynı zamanda tabii bu şölenin arkasına sonucu da ilave edebilmek en büyük arzumuz olacak. Ee, şu andan itibaren her iki takıma da e, futbol adına, spor adına başarılar diliyorum. Puan çok ciddi bir adım olur. Çünkü böyle bir takım, biraz evvel sözlerimin başında da özellikle Shakhtar'ın e, o gücünü e, önce bir tespit etmek lazım. O tespit ederken söylediklerimin doğrultusunda söylüyorum bunu. Işığında söylüyorum. Çok ciddi bir adım olur. E, aynı zamanda da benim inancım bu mutlaka yanılgılar içinde olacaktır. E, takıma, gruba ve gruptaki takım güçlerine baktığımız zaman içeride oynayacağımız Shakhtar maçından alınacak puan bizi son maçtaki Gent maçına kadar tutma ihtimalini o zaman e, hesapların içinde tutma ihtimalini barındırıyor. Çok ciddi bir, önemli bir adım olur. Önce tabii e, sorunun bir birinci tarafıyla söz etmek lazım. E, bu kadar uzun süre cezanın e, kalıyor olması, yani ceza bu işin içindeki önemli şeylerden bir tanesi olması gerekiyor. Buna itirazım yok tabii doğal olarak. Ancak öbür taraftan beş sene sonra beş sene yani bir, bir şey olması lazım. Çok o kadar ara geçtikten sonra bir biraz daha hani iki veya üç yıllık bir süre sanki daha makul gibi gözüküyor. Bu anlamda belki bir yeni bir düzenlemeye ihtiyaç olabilir mi? Önce bu tarafını söylemek lazım. Birinci bölüm bu. Rangelov, Dimitar bizim e, en önemli oyuncularımızdan bir tanesi. Yani hiç e, zaten en fazla oynattığımız oyunculardan bir tanesi. Özellikle takım savunması konusunda e, bilinen diğer santraforlara göre çok daha e, bize yardım eden bir oyuncu olmasını çok fazla isterdim. Ama öbür taraftan da bizim en büyük gücümüz, yani Rangelov yok diye e, ağıt yakacak durumumuz yok. Yok yani sonuçta böyle bir gerçekle karşı karşıyayız ve bu, bu tip durumlar içinde bizim hep öne çıkardığımız şey takım enerjisi, takım iradesi, takım oyunu. E, bu nitelikleri yarın da Rangelov'suz sahaya sürmeye çalışacağız. E, yokluğunu diğer arkadaşlar hissettirmemeye çalışacaklardır diye tahmin ediyorum.
Международный опыт, но он как тренер э, с Фенербахче приобрел много.
Şimdi Hora aslında çok <laughs> güzel bir şey soru. Şöyle ki e, Rangelov'un cezasını öğrenince çok hızlı bir şekilde Avrupa Ligleri için, Avrupa Kupası maçları için e, bir oyuncu almamız gerekiyordu. Yoksa normal şartlara transfer ön tarafa fazla istemiyordum.
Ee, ve Hora'yı aldık. Buradaki söyle, özellikle bu, bu böyle bir giriş yaptım şunun için. Evet, bazen buna uygun davranışlarda bulunuyor, bulunuyoruz, bulunuyor bütün takımlar ama yine de böyle bir sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Yani bu iş insanın ana unsurun insan olduğu bir iş. Dolayısıyla sağ, tamamen yarın için e, transfer ettiğimiz bir oyuncunun bir özel maçta sakatlığıyla karşı karşıya kaldık. E, benim genel tarzım, bu konudaki tarzım yüzde yüz hazır olmadığı sürece oyuncuyu e, tekrar riske atmaktan yana değil. Çünkü bir maçta bitmiyor işler. Arkasından Gençler Birliği maçı var, arkasından tekrar bir lig maçı var, arkasından tekrar bir kupa maçı var, arka arkaya maçlar var. Oyuncuları yüzde yüz sağlıklı bir şekilde sahada tutmaya çalışmak genel tarzım. Orada bugün ve yarın özellikle bir kontrolden geçecek. Eğer e, kontroller neticesinde yüzde yüz olabileceği konusunda kendisi ve doktor karar verirse kadronun içinde tutmak niyetindeyim. Ancak genel olarak yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç bile e, bir endişe olursa e, bundan sonra da pek çok maç oynayacağız. Dolayısıyla sağlıklı bir oyuncuya, yüzde yüz sağlıklı bir oyuncuya her zaman hem saha içinde hem de diğer maçlarda ihtiyacımız var.
Yarın Shakhtar Donetsk'le e, çok güzel bir karşılaşma olmasını diliyorum. E, zorlu bir rakiple oynayacağız. E, İçeride çok güzel bir atmosfer olacağını umuyorum. Öyle düşünüyorum. E, bilet satışlarına göre baktığımda da hakikaten e, güzel bir atmosfer olacak inşallah. üç maçlık e, bir lig serüvenimiz var. beş puanla başladık. E, son Antalya deplasmanından hakikaten e, moralli döndüğümüzü söyleyebilirim. E, biz hep şunu söyledik. E, ligde ilk önce iyi işler yapmak istiyoruz. Geçen seneyi e, yani yakın bir şekilde bitirebilirsek bizim için hakikaten yine çok büyük bir başarı olacaktır. E, geçen sene bunun için çalışmıştık. E, bugün için çalışmıştık aslında. E, çok gururluyum. E, Konyaspor'u, Konya halkını, Türkiye'yi yarın burada Konya'da temsil edeceğiz. Çok güçlü bir rakibe karşı. E, İnşallah e, gücümüzün farkındayız. İnşallah bunu yarın sahaya yansıtıp e, iyi bir sonuçla ayrılırız. Kesinlikle yani biz bir buçuk iki yıldır e, gösterdiğimiz başarıyı e, bireysel olarak sorsanız ortaya kimse çıkaramaz bence. E, biz Konyaspor olarak biz bu başarıyı yakaladık. E, bunu da hep genelde sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. E, hocamız da hep zaten bu konuda bize örnek oluyor. E, yarın da kesinlikle e, çoğu kez söylendiği gibi çok zorlu bir rakiple karşılaşacağız. Çok tecrübeliler. Belki en büyük avantajları olabilir bize karşı ama yarın ilk dakikadan son dakikaya kadar, terimizin son damlasına kadar yılmadan kesinlikle savaşacağız. Bundan herkes emin olabilir ki Konyaspor'u da herkes öyle biliyor diye düşünüyorum. En büyük gücümüz bizim takım olmaktır.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.